Değerli arkadaşlar merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle kartezyen çarpım konusunu bitiriyoruz. Bu dersimizde kartezyen çarpım kümelerinin grafiklerinin düzlem üzerinde nasıl gösterildiğini öğrenmeye çalışacağız. Dersimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikilinin ne olduğunu biz bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Şimdi ikilileri analitik düzlem üzerinde göstereceğiz. İkili neydi? A virgül B şeklinde yazılan elemanların birleşimini tek bir eleman olarak kabul ediyorduk. Buna da ikili adını veriyorduk. Arkadaşlar A virgül B ikilisini analitik düzlemde gösterirken şunu yapıyoruz. Birinci bileşen olan A'yı x ekseni üzerinden işaretliyoruz. İkinci bileşen olan B'yi y ekseni üzerinden işaretliyoruz. Daha sonra arkadaşlar işaretlemiş olduğumuz bu iki noktayı kesiştirdiğimiz yerdeki nokta bizim AB ikili sıralı ikilimizin neyidir? Görüntüsüdür. Şimdi bununla ilgili küçük bir uygulama yapalım arkadaşlar. A 4,2 noktasını, şuradaki noktayı düzlemde gösterelim. X ekseninden 4'ü, Y ekseninden 2'yi buluyorum. Kesiştirdiğim zaman şuradaki nokta A noktası oluyor arkadaşlar. B eksi 2,3. Arkadaşlar x ekseni üzerinde eksi 2'yi buluyorum. Y ekseninden 3'ü buluyorum. Bu ikisini kesiştirdiğim zaman buradaki nokta ne oluyor? B noktası oluyor. C eksi 3'e eksi 3. Arkadaşlar x ekseninden eksi 3'ü, y ekseninden eksi 3'ü buluyorum. Eksi 3 burada, eksi 3 burada. İkisini kesiştirdiğim nokta bizim C noktamız. D noktası da 0,-2 diyor. X ekseninden 0'ı, Y ekseninden eksi 2'yi bulacağım. Arkadaşlar x eksenindeki 0 şurasıdır. Y ekseninde eksi 2 şurasıdır. Bu ikisinin kesiştiği nokta burasıdır. Yani buradaki nokta nedir? D noktasıdır. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar biz ikililerin analitik düzlem üzerinde nasıl gösterildiğini öğrendik. Peki kartezyen çarpım kümesini nasıl göstereceğiz? Şimdi arkadaşlar A kartezyen çarpım B kümesini liste yöntemiyle, şema yöntemiyle ve grafik ile gösterelim diyor. A kartezyen çarpım B kümesini yazalım. Evet, A kümesinin 0, 1, 2 olduğu, B kümesinin de 2,3 olduğu verilmiş. A kartezyen çarpım B kümesini nasıl yazacağımı zaten bir önceki dersimden biliyorum. Bu kümeyi yazdıktan sonra arkadaşlar önce şema yöntemiyle gösterelim. Evet, şema yöntemini şöyle yapıyoruz arkadaşlar. A kümesinin elemanlarını A kümesine, B kümesinin elemanlarını da B kümesine yazıyoruz. Burada ne var? 0, 2'ye gitmiş. O halde 0'ı tutuyorum, 2'ye yolluyorum. 0 nereye gitmiş? 3'e gitmiş. O halde 0'ı tutuyorum, 3'e yolluyorum. 1'i 2'ye ve 1'i 3'e yollayacağım. 1 2'ye gitti, 1 3'e gitti.
2, 2, 2, 3. O halde 2'yi bir 2'ye bir de 3'e yolladığım zaman A kartezyen çarpım B kümesini şema yöntemiyle göstermiş oluyorum. Peki arkadaşlar kartezyen çarpım kümesini analitik düzlem üzerinde grafikle nasıl göstereceğim? Yapmam gereken tek şey şu. Aynı grafik üzerine buradaki bütün ikilileri işaretlemek. Bütün ikilileri arkadaşlar kartezyen koordinat düzlemine yani analitik düzleme işaretlediğim zaman elde etmiş olduğum grafik A kartezyen çarpım B'nin grafiği olacaktır. Bakın burada ne var? 0'a 2 var. 0'a 2 noktası şurasıdır. 0'a 3 var. 0'a 3 noktası burasıdır. Örneğin ne var? 1'e 3 var. 1'e 3 noktası şurasıdır. Arkadaşlar kartezyen çarpım kümesinde kaç eleman var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman var. O halde burada da ne elde ediyorum? 6 tane nokta elde ediyorum. Devam edelim. Evet, A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. Bu kümeler için B kartezyen çarpım A'nın analitik düzlemde grafiğini çizelim diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle B kartezyen çarpım A kümesini buluyorum. Evet. Bu sefer birinci bileşenler ne olacak? B kümesinden seçilecek. B kümesinden seçebileceğim ilk bileşen 2. O halde 2'yi yazalım. 2 virgül. 2'yi 1'e yollayabilirim. 2'yi 2'ye ve 2'yi 3'e yollayabilirim. O halde 2,1, 2,2 ve 2,3 benim kartezyen çarpım kümesinin elemanları olacaktır. Sıra geldi 4'ü yollayabileceğimiz elemanlara. 4'ü de yine aynı şekilde 1'e, 2'ye ve 3'e yollayabilirim. O halde burada da 4,1, 4,2 ve 4,3 oluşacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar buradaki elemanları tek tek koordinat düzlemi üzerinde göstermeye çalışalım. X ekseninden neyi seçeceğim? 2'yi seçeceğim. Bir de 4'ü seçeceğim. O halde şuraya 2 diyelim. Şuraya da 4 diyelim. Y ekseninden ise arkadaşlar bakın neyi seçeceğim? 1'i, 2'yi ve 3'ü seçeceğim. İkinci bileşende farklı bir rakam yok. O halde buraya da 1'i, 2'yi ve 3'ü işaretleyelim. Daha sonra arkadaşlar ne yapalım? Bu noktaları şöyle birleştirelim. Burada çizmiş olduğum kesik çizgilerin kesiştiği noktalarda, yani şuralarda ne oluşacaktır arkadaşlar? Kartezyen çarpım kümesinin elemanları oluşacaktır. O halde B kartezyen çarpım A kartezyen çarpım kümesinin grafiği böyle bir şeydir arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, örnek A kümesi B kümesi verilmiş olduğuna göre A kartezyen çarpım B kümesinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar A kartezyen çarpım B kümesi dediği için öncelikle x ekseni üzerinde A kümesinin, y ekseni üzerinde de B kümesinin işaretlenmiş olması lazım. Bakın burada x ekseni üzerinde ve burada x ekseni üzerinde B kümesi işaretlenmiş. O halde bunlar doğru cevap olamayacaktır arkadaşlar. Geldik buraya. Şimdi bakın iki tane küme var ve bu kümeler sonlu elemanda. Yani ben bu kümelerin kaç elemanlı olduğunu sayabiliyorum. Buna ileride tekrar değineceğim ama şimdilik sadece şunu bilmenizi istiyorum. Eğer ki kartezyen çarptığınız iki tane kümenin her ikisi de sonlu küme ise, yani elemanlarını sayabiliyorsanız arkadaşlar, bu kartezyen çarpım grafiği noktalardan oluşur. Bakın burada dikdörtgensel bir bölge oluşmuş. O halde bu doğru cevap değildir. Burada dikey çizgiler oluşmuş. O halde bu da doğru cevap değildir. Ama bakın burada ne olmuş arkadaşlar? Noktalar oluşmuş. Ki noktalar da benim kartezyen çarpım kümesini sağlıyor. O halde doğru cevap ne olmalıdır? C şıkkı olmalıdır. Evet, yandaki analitik düzlemde A kartezyen çarpım B'nin elemanları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi B kartezyen çarpım A'nın bir elemanı değildir? Şimdi arkadaşlar örnek veriyorum. A kartezyen çarpım B'nin bir elemanı ne olsun? 1'e 2 olsun. O halde arkadaşlar A kartezyen çarpım B kümesi bu elemanı içeriyorsa B kartezyen çarpım A kümesi de bunun tersi olan 2,1'i içermek zorundadır. Şimdi bakalım ne diyor şıklarda? 2,3 diyor. Ben şuna bakacağım. Yukarıdaki grafikte 3,2 var mı? 3,2 bakın burada var. O halde bu da B kartezyen çarpım A'nın elemanı olmalıdır. 1,2 var. O halde ben şuna bakacağım. 2,1 yukarıdaki grafikte var mı? Bakıyorum 2 burada, 1 burada. Evet bu da var. O halde bu da doğru cevap değildir. 3,3'ü ters çevirdiğim zaman yine aynısını elde ediyorum. O halde bakalım 3,3 var mı? Evet şurada var. O halde bu da doğru cevap değildir. Ne var burada? 4,2 var. Bunun tersi nedir? 2,4. Bakalım 2,4 bu kümenin, bu kartezyen çarpım grafiğinin elemanı mı? 2 burada var ama 4 yok. Demek ki arkadaşlar ben bunu ters çevirdiğim zaman B kartezyen çarpım A'nın bir elemanı olmayacaktır. Doğru cevap D şıkkı. Evet değerli arkadaşlar, geldik şimdi önemli bir noktaya. Bakın buradaki A kümesi ve B kümesi her ikisi de sonlu elemanlı değil. Şu yukarıdaki küme sonsuz bir küme. 1 ile 4 arasında sınırlar dahil olmak üzere aradaki bütün sayıları temsil ediyor.
B kümesi ise arkadaşlar burada sonlu bir küme. Şimdi değerli arkadaşlar, siz eğer kartezyen çarpımda sonsuz bir kümeyle, sonsuz başta olacak tabi, sonsuz çarpı sonlu kümeleri kartezyen çarpıyorsanız elde edeceğiniz grafik yatay çizgilerden oluşur. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Şimdi A kümesinin elemanları A birinci bileşen olduğu için x eksenini, B kümesinin elemanları da B ikinci bileşen olduğu için y eksenini oluşturacaktır. Şimdi y eksenini bir yazalım. Y ekseninde neler var? 1 var, 2 var ve 3 var. Peki x ekseninde ne var arkadaşlar? 1 ile 4 arasındaki bütün sayılar var. Yani 1'i işaretliyorum, 4'ü işaretliyorum ve aradaki bütün sayıları alıyorum. O halde arkadaşlar kesiştirdiğim zaman burada sonsuz tane kesişim olur. Ve kesişimler hep yatay doğrular oluşturur. Örnek veriyorum bakın. 1 ile 1'i kesiştirdim, tamam. Burada bir tane nokta oluştu. Bunun hemen sağında, minnacık sağında bir nokta daha oluşur. Bir nokta daha, bir nokta daha, bir nokta daha. O halde arkadaşlar siz bu noktaları birleştirdiğiniz zaman şöyle bir tane yatay doğru elde edersiniz. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Burada 1 ile 4 kapalı olduğu için burada kapalı noktalar oluşur arkadaşlar. Eğer 1 açık olsaydı orada açık yuvarlak oluşacaktı. Dahil olmadığını belli edecektik. Devam ediyorum. Bakın buraya geliyorum. 1 ile 2'yi kesiştirdim. Tamam, burada bir tane nokta oluştu. Ama bunun hemen yanında bir nokta daha oluşur. Hemen yanında bir tane daha. Öyle olunca ne olur arkadaşlar? Burada da 1 ile 4 arasında yatay bir tane ne oluşur? Çizgi oluşur. Ve bunun da her iki tarafı nedir arkadaşlar? Şu şekilde kapalıdır. Aynı şekilde arkadaşlar şuraya geldiğim zaman burada bir tane nokta oluşuyor. Bunun hemen yanında minik minik aralıklarla, çok küçük çok küçük aralıklarla arkadaşlar noktalar oluşmaya devam eder. Siz bu noktaları birleştirdiğiniz zaman ne elde edersiniz? Bir tane yatay çizgi elde edersiniz. Her iki tarafı da ne olmalıdır? Kapalı olmalıdır. O halde arkadaşlar siz sonsuz çarpı sonlu kümeleri çarptığınız zaman yatay çizgiler elde edersiniz. A kartezyen çarpım B'nin grafiği de bu şekilde olmalıdır. Evet, bu sefer bize B kartezyen çarpım A kümesinin grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar burada da bakın B önde olduğu için kümeler zaten bir önceki sorunun aynısı. B önde olduğu için siz bu sefer ne yapıyorsunuz? Sonlu bir kümeyle sonsuz bir kümeyi kartezyen çarpıyorsunuz. İşte bu durumda da arkadaşlar dikey çizgiler oluşacaktır. Hemen yapalım. Öncelikle B kartezyen çarpım A'yı yaptığınız için B'nin elemanları x eksenini, A'nın elemanları da y eksenini oluşturacaktır. O halde B'nin elemanlarını yazalım. B'nin elemanları 1, 2 ve 3. Peki A'nın elemanları ne arkadaşlar? A'nın elemanları 1 ile 4 arasındaki bütün reel sayılar ve bunlar ne arkadaşlar yine? Burada kapalı aralık. Şimdi ben 1 ile 1'i kesiştiriyorum. 1 ile 1'i kesiştirdim ama y eksenindeki 1'in yanında bir tane daha sayı var. Çok küçük, yanında bir tane daha sayı olduğu için burada ne oluşacaktır? Bir nokta daha, bir nokta daha, bir nokta daha. O halde ben bütün noktaları birleştirirsem arkadaşlar burada ne elde ederim? 1'den 4'e kadar dikey bir tane çizgi elde ederim. Ve bunun da yine her iki ucu ne olmalıdır? Kapalı olmalıdır. Aynı şekilde arkadaşlar bakın burada 2 ile 1'i kesiştiriyorum şimdi. 2 ile 1'i kesiştirdim. Burada bir nokta oluştu. Şuradaki elemanlardan dolayı burada yukarıya doğru noktalar oluşmaya devam etti. O halde biz bu noktaları yine birleştirelim ve dikey bir tane çizgi elde edelim arkadaşlar. Bu da bizim ne oldu? İkinci çizgimiz oldu. Yine şuralar nedir? Kapalı olmak zorundadır. Aynı şekilde aynı mantıkla arkadaşlar 1 ile 3'ü kesiştirdiğiniz zaman yine yukarıya doğru noktalar oluşacaktır. O halde burada da bir tane ne oluşur? Dikey çizgi oluşur. Burası da yine kapalıdır. O halde arkadaşlar siz sonlu bir kümeyle sonsuz bir kümeyi kartezyen çarparsanız dikey çizgiler elde edersiniz. B kartezyen çarpım A'nın grafiği de bu şekilde olmalıdır. Evet değerli arkadaşlar, yine kalıp bir soruyla karşı karşıyayız son sorumuzda. Arkadaşlar buradaki A kümesi nasıl bir küme? Sonsuz bir küme. Yine aynı şekilde B kümesi de sonsuz bir küme olarak verilmiş. Arkadaşlar siz sonsuz bir kümeyle sonsuz bir kümeyi kartezyen çarpıyorsanız elde edeceğiniz grafik dikdörtgen şeklinde bir grafik olmalıdır. Şimdi grafiği nasıl oluşturacağız ona bakalım. Öncelikle A kümesini bizden A kartezyen çarpım B kümesi istendiği için A kümesini x eksenine, B kümesini y eksenine yerleştiriyorum. 1, şurası da 4. Arkadaşlar dikkat edin. Bu noktalar kapalı. Bir de ne var? 1 ile 3 var. Bunlar da ne olacaktır? Açık olacaktır. Şimdi değerli arkadaşlar siz bu noktaları birleştirdiğiniz zaman birleştiriyorum şöyle. Evet, bu şekilde dikdörtgensel bir bölge elde edersiniz. Ama arkadaşlar burada yapmanız gereken birkaç düzenleme var. Şimdi bakın buradaki bir kapalı, buradaki bir açık. O halde arkadaşlar bu ikisinin kesişimi açık olmalıdır. Arkadaşlar kapalı olması için her ikisinin de kapalı olması lazım. Buradaki bir kapalı, buradaki 3 açık. O halde burada kapalı bir açık bir nokta oluşur. Aynı şekilde burada da açık bir nokta oluşur. Yine burada da açık bir nokta oluşur. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar son olarak cetvelimizi elimize alıyoruz. Kapalıdan çıkan doğruyu kesik kesik değil düz yapıyoruz arkadaşlar. Bakın burada 4'ten de bir doğru çıkmış. Bunda ne yapacağız yine? Düz yapacağız. İşte arkadaşlar bakın burada dikdörtgensel bir bölge elde ediyorum. Bu bölgenin tamamı, yani içinin tamamı ve şuradaki düz çizgilerin üzerine denk gelen noktalar benim A kartezyen çarpım B kümemin grafiği oluyor.
Evet arkadaşlar, zaten 3 soru kalıbı var bunda. Ya sonlu kümeyle sonsuz kümeyi, ya sonsuzla sonluyu ya da sonsuzla sonsuzu çarparsınız. Onun dışında çok da bir şey yok. Dersimiz burada sona erdi. Bağıntı konusunda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.